Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere Chrome arka planı değiştirmeyi ve özelleştirmeyi göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Tarayıcımızı açıp ana sayfaya geliyoruz. Şu an benim ana sayfam bu şekilde. Peki bunu nasıl özelleştireceğiz? Hemen ondan bahsedelim. Bakın sağ altta küçük bir kalem ikonu var. Bakın bu ikona tıkladığımız zaman arka planı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz buradaki bölümlerden yapabilirsiniz. Mesela su altı manzaraları bölümünden istediğim fotoğrafı seçip arka plan olarak değiştirebilirim. Ya da ben doğa manzaraları yapmak istiyorum. Bunu yapabilirsiniz. Ya da kendi bilgisayarınızdaki bir resim yapmak istiyorsunuz. Hemen onu da gösterelim. <clears throat> Mesela ben bu resmi seçip arka planımı böyle değiştirebilirim. Ya da e, temamın olduğu gibi değiştirebilirim. Peki tema nasıl yapacağız? Hemen ondan da bahsedelim. Hemen Chrome web mağazasını açıyoruz. Buradan temalar bölümüne geliyoruz. Ve e, mesela bakın böyle bir tema var. Arka planını değiştiriyor ve fotoğrafı da değiştiriyor. Ya da aşağı inelim. Renkler, fotoğraflar istediğinizi yapabilirsiniz. Artık hoşunuza hangisi gidiyorsa. Ya da aratabilirsiniz. Hemen şöyle gösterelim. Mesela İngilizce bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim aramayı. Mesela uzay yazalım ve buradan temaları işaretleyelim. Bakın uzay temaları şu an karşımıza çıktı. E, ya da mesela bu temayı beğendik. Chrome'a ekle bölümüne tıklıyorsunuz ve Chrome'a eklendi. Gördüğünüz gibi bakın arka planım ve Google Chrome'un rengi değişmiş durumda şu an. Hemen e, renk ve tema bölümünden burada farklı renkler de ayarlayabilirsiniz kendinize. Mesela mor olarak ayarladım. Chrome özelleştir bölümünden. Şu an ben kendi kullandığım temayı tekrardan yaptım. Gördüğünüz gibi Google Chrome'u bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.